Merhaba saygıdeğer takipçilerim. Bugün arkadaşlar çok gizemli bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir tane kayıp kız mı ne varmış arkadaşlar. Onu falan kurtaracağız işte. Aman ya izleyin işte, abone olun arkadaşlar. Bu kadar. Sizden sadece küçük bir isteğim var. Neyse arkadaşlar, oyuna geçelim. Bugün arkadaşlar benim telefonumun gerçekten sınırını zorlamaya karar verdim arkadaşlar. Bu tam tamına 2 GB'lık bir oyun. Ve benim telefonum 128 GB kaldırıyor. O bu çok büyük bir şey. Ah, neyse arkadaşlar, bu sizin umurunuzda bile değil. Ben neden size anlatıyorsam. Neyse, abone olun, like atın. Bu kadar. İpucu beni annemin adına bıraktığı kasetlere götürdü. Sonra da 1 ve 3 numaralı 2 kaset. Bunlar çok korkunç oyunlar arkadaşlar. Hani dedim ki bir farklılık olsun dedim. Hani şimdi biraz zengin YouTuber gibi konuşmaya başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane araç geçiyor şu an. Bir sesli bir araç ama. Bunu sakın aldırmayın arkadaşlar siz. O sadece sesli bir araç. Neyse arkadaşlar, dedim ki hani şöyle güzel bir oyun çekeyim. Yani güzel bir oyun olsun. Sen de git artık ya. Arkadaşlar biraz sesli olacak, kusura bakmayın. Bu oyun arkadaşlar biraz hani değişiklik olsun. Yani biraz da belki sıkılmışsınızdır Granny'den falan diye indirdim. Son internetimde tabii ki de. Neyse arkadaşlar, bugün bu yakışıklılığımdan konuşmaya ne dersiniz ha? Aa, tost yedim ve kilo aldım arkadaşlar, lanet olsun. Bir daha tost yemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, galiba bir ıssız bir yerde araba sürüyoruz ve bu güzel kız biziz galiba. <laughs> Yani tam güzel bir erkeğe <laughs> yakışır bir model. <laughs> Ay neyse arkadaşlar ya, amma da güldük. Gerçekten hikayeli bir oyun. Arkadaşlar bu araba kayması bazen bana da alıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşıyasın geliyor. Aa, direksiyon elinden gitti. Ne yapacaksın işte, öldünüz. Ah neyse arkadaşlar, ben ağzımı koruyacağım. Garının yan koltuğunda çıkacak, yemin ederim. Ay, yan koltuğunda çıkmadı ya, önden geçti. Ay olsun. Hadi ya, hadi ya. Arkadaşlar bu oyun gerçekten korkunç, yani videoda kalmanız için küçük bir sebep. Neyse oyunun sesini kıstım şimdi. Çünkü arkadaşlar oyun sesi olunca bart burt bart burt çart turt ediyor. Etkileşimli yardım ister misiniz? Aksi takdirde size yalnızca temel önerileri gösterilecektir. Evet. Arkadaşlar evet seçtiğimize göre güzel bir osuruk atmanın vakti geldi. Neyse arkadaşlar, kanalı geliştirmek mi istiyorsunuz? Aşağıdan arkadaşlar bir like, bir de kocaman bir 31 patlatın arkadaşlar ve kanal arşa çıksın. Ha biz gizem araştıran adamlarız.
Ha, kapı kilitli, camı kır lan o zaman. Vay. Bu oyunu sevdim çocuklar. Biz gizem olduk. Gizem adamı. Gizem adamı. Kaputu kaldıralım arkadaşlar. Kilitli bir sene arabamın anahtarları nerede? Ne bileyim ben işte onu soruyor da. Göten sokmadıysan sen de öyle değil mi arkadaşlar? Hemen de bana kızıyorsunuz yahu. Kilolu bir adam gibi yapmaya başladım bunları. Allah'ım! Ben kilolu değilim. Ben zayıf bir çocuğum. Ama zayıf. Neyse arkadaşlar, şimdi bir de şöyle yürüyelim bakalım. Arkadaşlar arabanın şeyine bile gram. Aha, buradan yağ akıyor. Arabadan benzin sızıyor. Bir yere toplasam iyi olur. Evet iyi olur işte, ben onu diyorum da. Benzin sızıyor. Ufacık bir kıvılcım olmadığı için çok şanslıyım. Tamam evlat tamam, hadi şuradaki şeyleri al bari. Arabanın kaputuna gidemiyor muyuz ya? Belki arkadaşlar her şey kaputa saklandı. İşte. Şimdi arkadaşlar diyelim ki kaza yaptık. Anahtarınız nerede olur? Cebinizde olur. Anahtar nerede? Arabanın içinde olmalısı lazım. Evet. Bu gerçekten güzel bir hikayeymiş. Aman tanrım, az kalsın ölüyordum. Ne oldu öyle? Çekici çağırmalıyım. Telefonum arabada bir yerde. Torpidoda gözümdeydi sanırım. Bu ne lan? Elimizdeki torpiyi kullanalım arkadaşlar bence. Hadi. Vay canına millet, burası tahmin ettiğinden bile ürkütücü. Müthiş bir seçim.
I'm at the bridge now.
İngilizce İngilizce boş verin arkadaşlar. Şu an köprüdeyim sizin için osuruk mosuruk hadi. Dan kameranın konuştuğu açıları tam istediğiniz gibi kaybettiğinden emin ol. Eğer kamera Jeff ise saat 14. Al bakalım. Arkadaşlar vurdum. Şimdi halledeceğiz. Karton paralar içinde kesinlikle bir şekilde olmalı. Neyse arkadaşlar, oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.